Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P X D'den e, nasıl hayvan alınır bunu size göstereceğim. Benim şu anda internetim çok fazla çekmediği için e, ben videoyu kısa bir süreliğine keseceğim. Açana kadar da yani kesik kalacak. Hemen açıp geleceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, açtım ve geldim. Şimdi buradan hemen şehir dışına çıkacağız. Yani direkt buradan çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şu an etrafımda birisi ağladığı için ses tam gelmiyor olabilir. Şehir dışına geldim. Ve hemen buradan gördüğünüz gibi pet shop var burada. Pet shop'a gireceğim. Aa, burada balonlar var. Balon da almak istiyorum. Hmm, domuzcuk mu alsam acaba? Kedi. Aa, evet kedi. Benim de hayvanım kedi. Benim de hayvanım var aslında arkadaşlar. Evet, hemen şöyle gördüğünüz gibi pet shop'a geldim. Ve buradan hemen böyle bastıktan sonra bu değil asla arkadaşlar. Bunu almıyoruz. Buradan hemen şu kalpli olanı almaya alacağız arkadaşlar. Ama yalnız paranızı biriktirmeniz gerekiyor. iki bin lira arkadaşlar. Benim şu anda bin beş yüz liram ama ben ev almak için kullanacağım onu. Tabi isterseniz siz burada da kullanabilirsiniz. Yani isten ne tür şey olacağınızı, yani siz mesela yaygın yüzde sıfır, sıra dışı yüzde yirmi iki, nadir yüzde otuz beş, destansı yüzde otuz bir ve efsanevi on iki arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi hangisini istiyorsanız seçebilirsiniz. Mesela bu arkadaşlar özel yüzde yüz. Çok güzelmiş. Benim buna param yetiyor, alacağım. Arkadaşlar. Hemen bakacağım. Evet arkadaşlar, şöyle şurada gördüğünüz gibi bir gün on bir saat var arkadaşlar. Bir gün on bir saat. Bunların hepsi e, paralı arkadaşlar. Ben şimdi bir gün on bir saat sonra e, yeni bir hayvanımla tanışacağım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, beğenmeyi unutmayın. E, arkadaşlarınız varsa beni tanıştırmayı unutmayın. E, Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. İstek videolarınızı e, gö- göndermeye hazırım arkadaşlar. Görüşürüz.